İyi günler. Merhaba, ben Cevdet Özbey. Bugün sizlere Yapı Kooperatifi Yönetim Kurulu üyeleri için E-Kooperatif konusunu anlatacağım. Bu konu on yedi Kasım iki bin on altı tarih ve yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan bir sayılı resmi gazetede yayınlanan yapı kooperatiflerine ait bilgilerin elektronik ortama kaydına ilişkin tebliğde şöyle diyor. Kooperatif Yönetim Kurulu ortakların bilgilerini, yani adı, soyadı, T C kimlik numara bilgilerini yapı kooperatif sistemine, yani e-kooperatife aktarmakla yükümlüdür. Verilerin girilmesi ve veril-, girilen bilgilerin doğruluğu ve güncelliğine dair her türlü sorumluluk yine yönetim kooperatif yönetim kuruluna aittir. Bu nedenle Ko-, Yapı Kooperatifleri Yönetim Kurulu, Çevre Şehircilik Bakanlığı Yapı Kooperatif Sistemi olan e-kooperatife ortak bilgilerini nasıl kaydedecek? Yine aynı şekilde genel kurul toplantıları için hazır olun cetveli, yani ortaklar cetvelini bu sistem nasıl çıkartacağını anlatacağım. Bilgisayar üzerinden konuyu anlatmaya başlayacağım. Bilgisayarını açtık. Tarayıcıya E-Devlet yazdık. İnternet tarayıcımıza E-Devlet yazdık. Yazdıktan sonra çıkan ekranda E-Devlet kapısı geldi. Bu E-Devlet kapısını tıkladıktan sonra türkiye nokta gov nokta tr adresinde T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresini istiyor. T C kimlik numaranızı ve E-Devlet şifresini yazdıktan sonra sisteme giriş yapı tıklıyoruz. E-Devlet'e girdikten sonra ulaşmak istediğiniz hizmet, kurum veya bilgiye ait birkaç kelimeyle aratınız kısmına Yapı Kooperatifi giriş uygulaması yazmaya başladığımız zaman Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bu uygulaması gelecek. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Yapı Kooperatifi giriş uygulamasında uygulamaya git kısmına tıklıyoruz. Daha sonra e, giriş için logoya tıklayınız kısmına, E-Devlet giriş kısmına tıkladığımız zaman eğer böyle bir ekran geliyorsa uyarı, ortağı olduğunuz kooperatif kaygı bulunmamaktadır. Yani Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü sizi Kooperatif Yönetim Kurulu olarak T C kimlik numaranızla tanımlama yapmamıştır. Bunun için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne müracaat ediniz. Kooperatif yöneticisi E-Devlet'e girdikten sonra E-Kooperatif uygulamasına giremiyorsa demek ki Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü bu yönetim kurulu üyesini E-Devlet'e tanımlamamıştır. Bunun için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne müracaat ederek kendisini bu sisteme ilave etmesini isteyecektir. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gittiniz ve Yapı Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesi olduğunuzu belirterek E-Devlet sistemine T C kimlik numaranızı tanımlattınız. Daha sonra yine aynı şekilde E-Devlet'e girdikten sonra Yapı E-kooperatif uygulamasına girdiğiniz zaman size ortak olduğum kooperatifler ve yönetici olduğum kooperatifler seçeneği gelecek. Yönetici olduğum kooperatifler seçeneğini seçtikten sonra E-kooperatif uygulamasına artık giriş yaptınız. Burada size ortaklar cetveli kısmını tıklayarak buraya ortak girişi ve e, ortaklar cetvelinin çıktısının alınmasını anlatacağım. Şimdi ortaklar cetveli tıkladıktan sonra buradaki gelen kısımda ekleye tıklıyoruz. Ekleye tıkladıktan sonra burada ortak, ortak numarası, T C kimlik numarası, adı soyadı, baba adı, durumu, ortaklık başlama tarihi, adresi ve diğer bilgileri giriş yaparak kaydediyoruz. Burada önemli olan kısımlar T C kimlik numarası, adı, soyadı olması gerekiyor. Ayrıca durumu kısmında da hazırın listesini esas ortak seçmemiz gerekiyor. Yine ortaklık başlama tarihi seçilmesi gerekiyor ve adres kısmı seçilmesi gerekiyor. Bunları seçtik. Bu bilgileri girdikten sonra kaydet seçeneğine basarak kaydediyoruz. Eğer e, durumu kısmını veya ortaklık başlama tarihini girmezsek kaydet yapmaz. Bunları yazdık. Hazırlık listesi esas olarak seçtik. E, kaydet seçeneğine bastıktan sonra kaydımızı yaptık. Şimdi gelelim bu girdiğimiz kayıtlardan e, nasıl bir hazır cetveli yani ortaklar cetveli alacağız. Burada ekli kısmının diğer tarafında rapor al kısmına tıkladığımız zaman filtreme ve sıralama seçeneği geliyor. Bu filtreme kısmına e, hazır listesinin esas ortak, e, sıralama kısmına da üye sırasına göre veya üye adına göre alfabetik sıralamalardan birini seçerek yazdır seçeneğine basıyoruz. Bunu yazdırdığım, yazdır seçeneğine bastığım zaman bu hazırın cetveli yani kooperatif ortak cetveli çıkmış olacak. Burada kooperatif ünvanı, adresi ve ortağın T C kimlik numarası, ortak numarası, adı, soyadı, ortağın adresi, yine e, vekaleten imza ve asaleten imza atabileceği yer. Aşağıda da yönetim kurulu, divan heyeti ve bakanlık temsilcileri kısmının olduğu bir ortaklar kooperatif ortak cetvelini elde etmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda diğer konularda görüşmek üzere. Ee, yine sorularınızı e, videonun altındaki yorumlar kısmında yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ederim. İyi günler.